iki versus iki versus sekiz. ikiye sekiz uzatılmış. Ödüm koptu kız seni görünce. Hmm, tamam. Ben medikim. Görevim de vardı ama görevi unuttum biliyor musunuz? Şimdi böyle birilerinin düşmesini bekleyeceğim. <laughs> on beşine kadar uzatılmış. Çok sevindim. E o zaman bugün neyin güncellemesi geldi? Ay bacım sana geleyim mi? Beraber yapalım. Zaten bir düştü. iki yapar, oradan giderim. Okey. Nasılsınız? İyi misiniz? Ne var ne yok görüşmeyeli. Keyfiniz yerinde mi? Her şey yolunda mı? Nasıl bir hafta geç? Allah! Anam! Kız kaç! Antrasu. Anyways. Oo. Hadi bakalım. Hadi bakalım, kolay gelsin. Bir acayip zor yarış. Üzülüyordum biliyor musunuz? Dün mü bitmişti neydi? Zamanım yeterse dün oynayayım demiştim de öyle bir fırsatım olmadı. Çok sevindim on beşine kadar bu modun devam etmesine ve ilk defa böyle bir şey denk geliyorum. Daha önce siz böyle uzatılan bir şeye denk geldiniz mi hiç? Demek ki gerçekten beğenilmiş. Yani medikim ama. Ay! Oy! Bu nasıl bir ensemde boza pişirmeydi? Bak bu vuruyor jeneratörleri. Vurmasa daha iyi.
Karşıma mı çıkacak? <gasps> Düştüm. Göremedim nerede olduğunu. O tarafta da Huntress vardı. Belki o tarafa gider dedim. Gitmedi. Kaç medikiz? İki. Claudette kendini kaybetmiş. Ceza olarak beni heal'leyeceksin Claudette. <gasps> Hayda. Ya arkadaşım. Tanılama ayıp ya. Teşekkürler. <laughs> What? Thanks. Gerçekten thanks yani. Ben gerçekten bu oyunlara koyacak başlık bulamıyorum artık ya. İnanılmaz. Geçen şöyle düşündüm. Ne güzel ya. Bu oyunda bu oyunda tunnel yok, camp yok falan dedim. I thank you. Şurada. Ne save yaptım arkadaşlar. Thank you. Ne jeneratör yaptım. Sen gitme ona. Ha iyi, peşindeymiş onun. Ay ben alaydım ya. Sen medik misin ha? Medik misin alıyorsun? Git jeneratör yap. Çekil. Ha, çekil. Harika. Vallahi takım iyi çalışıyor ha. Kızacak bir şeyim yok yani. Ne yapsınlar, yapmasınlar mı? Merhaba. Nereye astı? Öldü mü? Ay öldü. Geliyor. Oh.
E bir jeneratör kalmış. Hadi bakalım Claudette. Nereye asılacaksın? Gerçi kapıyı da açabilirim. Steve gidip alsana Claudette'i. Ay bu hiç hoş olmadı ya. Hmm, çok da yanlış yöne gidiyorum üstelik. Öldüm bu arada. Çok patatesli bir oyun oldu. Kapıyı açan var mı? Yok. <laughs> Wow. Neredeki kapı olduğuna bakmadım bile. Ama onlar şurada hillenin, şurada kapı açık. Ne oluyor burada? <laughs> Ne oluyor burada? Hayır, beni gördü. Bir achievement kazandım ama. Beni gördü, umursamadan gitti. Ee, Wraith uyuzdu. Yani gerçekten oyun tarzını hiç sevmedim Wraith'in. Hunters için bir şey söyleyemeyeceğim. O iyiydi herhalde. Onun bir şeyini görmedim yani. Ben çok vasıf, vasıfsızdım. Yani hiçbir şey yapamadım bu maçta. Gördünüz. Zaten sondan birinciyim. Sondan ikinciyim. O yüzden herkes de kaçmış. Aa, bir kişi Sable ölmüş. Hmm. Neyse, bir sonraki maçta görüşmek üzere. Bay bay.